Site dediğin yerde yangın dedektörü var. Yani duman dedektörü dediğimiz. Kötü bir şey değil bu arada ama evinde patates kızartamıyorsun ama öyle bir sıkıntısı var. Viyu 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 bütün apartmanı öttürürsün. Olmayacak yerde sigara içiyorlar. Duman dedektörü ötünce de ya bizim haberimiz yok biz uyuyorduk falan diyorlar. Yalan söylüyorlar. Hani evet ya salonda sigara içiyordum da demiyorlar. Hiç ben daha bunu hiç duymadım yani. Sikişirken tütsü yakıyorlar abi. Vallahi bak yaşanıyor böyle şeyler abi, şaka değil ya. on iki yıldır güvenliyim. Bunun sekizini sitelerde çalıştım. Sikişirken tütsü yakıyorlar. Arıyorum diyorum ki hanımefendi diyorum yatak odanızdan diyorum alarm geliyor. Bir sıkıntı var mı diyorum. Yok diyor, bir sıkıntı yok. Ya işte bu tütsüler var ya işte afrodizyaktır, ıvırdır zıvırdır falan filan. Oğlum zengin sikişi de farklı tabii. Yani şurada yemin edebilirim ama kanıtlayamam, seksen sekiz izleyiciden kırkı alelacele mutfak tezgahının üstünde yapılmıştır. Bak, alelacele. Belki ben de dahil bilmiyorum. Soramadım daha anama bir şey ya. Mutfak tezgahında alelacele şalvar yırtmalı falan. Bulun, böyle kuşkanayı kenara ittirmeli sikişin eseriyiz çoğumuz. Adamlar tütsüsüz yapmıyorlar iş kardeşim. Işıklar farklı yanıyor. Egzotik ortamlar. Çetimin yarısı neredeyse kuşkana kenara itilmiştir. Hele bacağın kaldır canı. Zar zor yerleştirilmiştir onun kafası. Yemek yemekten, hamur işi yemekten şişmiştir her şey. Dalgada girmez. Ya dumbal ya, o beli indir ya, dumbal, düzgün dumbal ya falan sesleriyle, edalarıyla. Yavaş dedim. Allah belan vere yavaş. Hiç bana koyayım ya. Vallahi billahi ya. Çoğumuz böyle olduk ya. Yani evin içindeki huzur bir şekilde sağlanıyorsa sıkıntı yok ama ben makasın bu kadar açılmasından ciddi derecede rahatsızlık duyuyorum abi. Zenginin tütsülediği afrodizyağı fakirin guşkanasını ittirerek yapıyorsa adaletsizlik vardır abi.